Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Mucizemiz, mucize ötemiz, nur hayat ötemiz, taht ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili 30 yaşında. Kaynağını mitolojiden alır. Bilinçaltı dilini öğretmeyi esas alır. İnsanlık için yeni bir eğitim metodudur. İnsanlar bugüne kadar altı duyu ile aldıklarını zihinden geçirdiler, bilgiye böyle ulaşmaya çalıştılar. Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dilinde altı duyudan ve zihinden uzaklaşıp bilgiye ruhla ulaşmak esastır. Ten, dil, göz, kulak, burun ve zihin altılısıyla evreni anlamak, trilyon bilginin ancak bir tanesine ulaşabilmektir. Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili ile, yani yeni eğitim şekliyle evreni ruhla anlamak, evrenin trilyon bilgisinin trilyonuna da ulaşabilmektir. Hakikati ten, dil, göz, kulak, burun ve zihin altılısı algılayamaz. Hakikate ulaşamaz. Asıl hakikate ulaşmak için ruh lazımdır. Teniyle, diliyle, burnuyla, gözüyle, kulağıyla ve zihniyle, bakın altı vadi. Bununla bilgiye ulaşmak insanı çok çok geride bırakır. Hastalanan biri şifa için ilaçları, ameliyat malzemelerine, hastanelere ihtiyaç duyar. Ama 7. vadiye ulaşan, bilgiye ruhuyla ulaşan kişi hastalandığında Allah'ın şifasını hayal eder. Ruh Allah'ın şifa nurunu fizik bedene akıtır.
Ten, dil, göz, kulak, burun ve zihin altı vadisinde olan insan bilgi öğrenmek için kendini kitaplara verir. 1000 sayfalık bir kitap düşünün. Bir elinizde tutabilirsiniz o kitabı. O kitaptan çok daha büyük bir kitap var. Hatta dünyamızın tamamı tek bir kitap olsa, dünya kadar büyük bir kitap, yani aydan baktığınızda görünen büyüklükte bir kitap olsa, ondan da büyük bir kitap var. Evren bir kitap ve evren denilen kitabın sayfaları yok. Evren denilen kitap alfabe barındırmaz. Ve evren denilen bu kitabı hangi dilden, milletten olursa olsun bütün insanlar harf bilmeden okurlar. Evren denilen bu kitabı maymun, aslan, kartal, solucan, martı okuyabilir. Evren denilen bu kitabı yosun, ot, çiçek, ağaç, kum tanesi, su damlası, çakıl taşı, bir bardak su, okyanus, kayalar, dünya, güneş, bütün yıldızlar okuyabilir evren denilen kitabı. İşte 2020'den itibaren başlayan Zümrüt Anka çağında geleneksel 2300 yıldır var olan eğitim sistemi devrini yitirdi. 2300 yıl önce Aristo'nun, Sokrates'in ve Platon'un getirdikleri eğitim şekli artık tedavülden kalktı. Çünkü ihtiyacı cevap vermiyor. Milyon bilgi varken bir tanesine ancak ulaşabiliyorsunuz. Trilyon gerçek bilgi varken bir tanesine ulaşabiliyorsunuz bu geleneksel eğitimde. İnsanlık yeniden 2400 yıl önce kullandığı eğitim şekline geri döndü. 2020'de geri döndük, 3 yıl önce. Bu çağın adı Zümrüt Anka çağı.
Okuma bilmek için alfabeye gerek yok. Okumayı öğrenmek için okula gitmeye gerek yok. Evrenin tamamı bir okul ve evrenin tamamı bir kitap. Ve biz bu kitabı gözümüzü kapatarak ruhumuzla okuruz. 1400 yıl önce Peygamber Efendimiz'e okuma yazma bilmediği halde Yüce Allah oku dedi. Alfabe bilmiyordu Peygamberimiz. İşte değerli dostlar, okumak demek evreni okumak demek. Ve siz gözünüzü kapattığınızda evrenin her bilgisine ulaşırsınız. Hiçbir bilgisayarın ulaşamadığı bilgilere ulaşırsınız. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili eğitimleri size bilinçaltı dilini öğretiyor. Bilinçaltı dilini nasıl öğrenirsiniz? 9 modül eğitimimiz var. Her modülümüz 7 saat sürmektedir. Bir günde bir modülü öğrenir, 9 günde 9 modülü öğrenirsiniz. Bilinçaltının bütün inceliklerini öğrenirsiniz. Eğitimlerimizi yüz yüze vermiyoruz. Eğitimlerimizi Zoom üzerinden de vermiyoruz. Daha önce verdiğim eğitimlerin video kayıtları var. Video kayıtlarını siz Facebook kapalı gruplarından dinliyorsunuz. En güzel şekilde kendi kendinize öğreniyorsunuz. Belki cumartesi, pazar saatlerce izlersiniz. Belki hafta içi öğle paydosunda bir saat izlersiniz. Belki akşam eve gelince izlersiniz. Facebook kapalı gruba girip kendi kendinize bu eğitimleri öğrenin. Dünyada 17 bin insan bu eğitimi öğrendi. Kore'den Peru'ya. Şimdi de belki sıra Allah nasip etmişse sizde Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerini öğrenmek için 0 507 192 06 20 arayın. Facebook kapalı gruplarına katılın. Eğitim videolarımızı oradan izleyin. Bir günde bir modül öğrenirsiniz. Eğitimimiz patentli eğitim. Dünyada tek.
Ve eğitimimiz uluslararası geçerli bir eğitim. Sertifikanızı göndereceğiz. Uluslararası geçerli sertifika ile dünyanın her yerinde eğitimlerimizi verebilirsiniz. Ve kime eğitim verirseniz o kişiyi biz Facebook kapalı gruba dahil edeceğiz. Onlar da eğitimlerimizi izleyecekler. Onlara da sertifika göndereceğiz. Siz bizim uluslararası geçerli eğitmenimiz olup uluslararası geçerli, ömür boyu geçerli sertifikanızla ömür boyu eğitim verirsiniz. Yani sertifikanızın süresi 5 sene sonra dolmayacak. Sertifikanızın süresi hiç dolmayacak. Sertifika ücretini her yıl 10 yılda bir, 20 yılda bir ödemeyeceksiniz. Hiç ödemeyeceksiniz. 9 modülün tamamı 9000 Türk Lirası, sertifika dahil, ömür boyu eğitim almak dahil. Depremden önce ücret 225 bin liraydı. Deprem sebebiyle herkes faydalansın diye %97,5 indirim yapıp eğitim ücretini 225 binden 9 bine indirdik. Bu kampanya 10 Nisan'da tamamlanıyor. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Taht ötemiz sonsuz olsun.